Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün yanımızda şu anda Tefal'in henüz piyasaya sürülmemiş olan, yani şu videoyu çektiğim sıralarda piyasaya henüz sürülmemiş olan e, çay makinesi var. Çay makinamızın ismi Magic Tea X Large. Ee, şimdi bu ürün e, yani Tefal'in aslında yani Mighty ile başladığı üst üste modeller, yani çay makinesi modellerinin içerisindeki son e, temsilcisi Magic Tea X Large modelimiz. Ee, daha öncesinde yan yana olan modelleri vardı çay makinesi olarak. Ee, bunlardan e, işte ilki Spirit of Tea diye geçen modeldi. Sonra bir model yine yan yana olarak Spirit of Tea diye bir model çıkarıldı. Ee, ama tabii ki bu yan yana olan modeller e, biraz Türk tipi değil. Daha çok hani yurt dışındaki e, yani yurt dışındaki damak zevkine hitap eden e, tarzda bir modeldi. İşte üst üste modeller hani bizdeki klasik e, demlik e, şeklinde. Dediğim gibi şu anda yanımızdaki ürün Magic Tea X Large. E, Tefal'in son e, ürettiği Türk malı olan e, makinamız. Şimdi kutu açılımı yapacağız, ürünü inceleyeceğiz. Bundan önceki modeli e, Tea Expert Deluxe diye geçen bir modeldi. Bu da yeni çıkarttı Magic Tea X Large. Şöyle bir kutumuzu açalım, ürünü bir kontrolünü yapalım. Şimdi öncelikle ürünümüz şu şekilde, bakın metal demlikti. Büyükçe bir filtresi var. Hazne demlik kapasitesi bayağı büyük. Şöyle bir metal demliği var, şey, filtresi var. Oldukça büyük bir hazne. Bu bir nokta iki litre, yani kalabalık aileler için, geniş aileler için gayet güzel. Gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle takalım. Şu alt haznenin oturulacağı, yani su tankının oturacağı kısım. Sonrasında şurada su tankı bölümümüz gayet büyük. bir nokta sekiz litre su haznesi, e, kapasitesi var. Şöyle baktığımızda Magic Tea X Large gerçekten tam bir X Large boyutta. Çay severler için muhteşem. Yani Tea Expert Deluxe ile kıyasladığımızda bu biraz daha ağır, yani biraz daha kalın kesim bir ürün. Çeliği biraz daha kalın gibi görüyorum ben. Evet, yani şöyle Evet. Güzel üç yüz altmış derece dönebilme özelliği. bin altı yüz watt gücüyle gerçekten yani güzel bir ürün. Şöyle makinenin duruşunu da bir inceleyelim. Şöyle bakalım. Yani çeliğin kalınlığı gerçekten hani güzel bir his veriyor. Şöyle gayet şık bir ürün. Kullanma kılavuzumuz var. Ona bir bakalım. Şöyle bir göz atalım. Yani genelde her zaman söylüyorum, bizim e, çok fazla kullanma kılavuzu okuma şeyimiz yok Türk milleti olarak. Uluslararası standartlarda üretilmiş diyor. Evde kullanılmak için tasarlanmıştır. Cihaz kaynarken çıkan buhardan kendini, elinizi koruyun diyor. Evet, yani bunu herkes biliyordur diye düşünüyorum. Yani bilmesi gerekir. Ee, yani bu ürünün şey en güzel tarafı, hani normal çaydanlıklarda, hani bu tarz ürünlerde normal çaydanlıklarda, hani gazlı ocaklarda kullandığımız çaydanlıklardaki gibi e, sürekli sıcak tutma özelliği var. Normalde ısıtma işlemindeyken şurada bakın bir düğmesi var. Isıtma yaparken diyor kırmızı, ısıtma işlemi bittiğinde de mavi renk yanar diyor. Hani şimdi çok da bir şey göremedim, hani anlatılacak bir şey göremedim orada. O ürünün güzel tarafı içerisinde gizli rezistanstır. Hani çoğu eskilerde diyelim, çoğu demeyelim de eski ürünlerde içerisinde böyle bir spiral şeklinde ısıtıcılar olurdu, rezistanslar bulunurdu. Bunlar da artık yeni versiyonların çoğunda gizli rezistans var. Ürün bahsettiğimiz gibi Türkiye'de üretilen bir ürün, Türk malı. Ee, yurt dışına da ihraç ediliyor bu modeller. Yani T-Expert, Deluxe'ler vesaireler yurt dışına ihraç ediliyor. Şimdi bunda başka e, anlatabileceğimiz ne var? Demlik kapasitesi dedik bir nokta iki litre, su tankı kapasitesi bir nokta sekiz litre, paslanma, paslanmaz çelik, gizli rezistans ve bin altı yüz elli watt gücünde olduğundan bahsetmiştik zaten. Hani ürün e, güzel tasarlanmış. E, Hani şeylerde, farklı diğer markalarda ben bu kadar güzel bir tasarım görmedim. Hani çay makinesi çay makinesidir diyeceksiniz ama hani şimdi Mercedes de araba, atıyorum Tofaş da bir araba. Yani baktığınız zaman bu ürün bir Mercedes. Inox olması çok güzel. Yani şöyle o güzel inox hissiyatını almak çok güzel. Dediğim gibi diğer e, kontrol ettiğimiz, yani diğer baktığımız Deluxe modelinden birkaç gömlek daha üstün gibi görüyorum. Yani çelik bakımından. Yoksa iş yaptığı iş aynı iş, iş olacak. Ürünle ilgili e, anlatacaklarım bu kadar. E, almak istediğinizde yani hiç tereddüt etmeden alınacak bir ürün. üç yüz altmış derece dönebilmesi çok güzel bir olay. Bir de su tankı kapasitesi ve demlik kapasitesi zannediyorum bir litrenin üstünde yok genelde ama bu üründe bir nokta iki litre olarak e, tasarlanmış. Hazne biraz daha büyük. Kalabalık aileler için ideal, çay severler için ideal. Yani buradaki X-Large e, o şeyden geliyor anladığım kadarıyla. Yani normalde bir nokta yedidir, bu bir nokta sekiz. Dediğim gibi bir noktadır demlik kapasitesi, bu bir nokta ikidir. E, ürünümüz güzel. Ben başarılı buldum. E, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.